Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel. ODTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum. Ve bugün sizlere ODTÜ Makine'nin derslerinden olan M306 Fluid Mechanics 2 yani Akışkanlar Mekaniği 2 dersinin içeriğinden bahsedeceğim. M305 dersinin devam dersi arkadaşlar. İçerik olarak M306'dan 306 biraz daha farklı ve çeşitli alanlarda içerik sunmakta. İsterseniz hemen içeriğe bir göz atıp sunumun içerisinde nelerden bahsediyoruz onlara bakalım. Öncelikle boyutsal analiz ve benzerlik. Buradaki arkadaşlar incelediğimiz şey, elimizdeki bir denklem var ve bu denklemdeki değişkenler çok fazla var diyelim mesela. Bu denklemi olabildiğince sadeleştirip olabildiğince <clears throat> birimsiz katsayılarla bir sonuç elde etmeye çalışıyoruz. Burada boyutsal analiz yapıyoruz aslında. Dimension sayısını daha da düşürmeye çalışıyoruz ki yapılan işlemler kolay olsun ve yorumlaması kolay olsun. Benzerlik ise mesela düşünün ki bir elimizde prototip var ve bir de gerçek modeli var. Ufak modellenmiş hali var diyelim. Bu ikisi arasında aslında belirli sayılar öne alıp, yani belirli kriterleri öne alıp bir değerlendirme yapıyoruz arkadaşlar. Bunun içerisinde daha derin bahsedeceğim. İç akış arkadaşlar, bir tüp içerisinden akış gerçekleştiğinde gözlemlediğimiz ve bunlara bağlı hesaplamalar yaptığımız bir konsept olacak. Yüzey katman teorisi yine bir akış söz konusu ama bu seferki akış dışarıda olan, yani yüzeyin dışında olan bir akış söz konusu arkadaşlar. Yine burada akışın özelliklerine göre, yani hızına olsun, Reynolds number sayısına bağlı olaraktan olsun, bizim yine hesaplamalar yaptığımız ve bu akışın özelliğine göre de hesaplamaların çeşitlendiği bir konsept olacak arkadaşlar. Yüzey katman teorisi. Diğer bir konsept, pardon. Diğer bir konseptimiz turbo makineler arkadaşlar. Turbo makineler sisteminde ise bu zamana kadar gördüğümüz, yani belki bilebildiğimiz pompa sistemlerini göreceğiz arkadaşlar. Pompalarla ilgili genel anlamda tüm ifadeleri, tüm denklemleri hesaplayabileceğiz ve bunlar hakkında yorum yapabileceğiz arkadaşlar. Ve son olaraktan da sıkıştırılabilir akış. Burada da bazen görmüş olduğunuz ses duvarı dediğimiz aslında bir genel bir bilgi var arkadaşlar. Mesela bunun sebepleriyle ilgili yorum yapabileceğimiz ve aslında yüksek hızlardaki durumları inceleyeceğimiz bir konsept arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Boyutsal analiz, mesela burada birçok farklı isimlendirilmiş numaralar var. Reynolds number, Froude number, Euler, Mach, Weber ve Stall number diye.
Aslında burada arkadaşlar bütün adlandırılmış sayılar aslında birimsiz sayılar ve biz bunları elde ederken iki farklı oranların, yani görmüş olduğunuz gibi iç kuvvetler ve viskoziteden kaynaklı kuvvetlerin oranıyla mesela birimsiz olan bir katsayı elde ediyoruz. Yani Reynolds number elde ediyoruz. Bu hesaplamanın geçerli olabilmesi için burada gerektirmeler var mesela arkadaşlar. Yani biz bu hesaplamaları yaparken belirli kısasları, belirli kriterleri göz önüne alıp böyle hesap yapabildiğimizde, yani iki aynı birimdeki kuvvet, aynı birimdeki sayıyı oranlayabildiğimizde birimsiz bir farklı sayı elde ediyoruz. Ve bu bize aslında sistemi yorumlamamız adına kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Burada yani görmüş olduğunuz gibi sağdakiler hepsi bir sebep sonuç aslında. Eğer şartları sağlarsa, sağda görmüş olduğunuz şartları sağlarsa bunları uygulayabilir ve bunları inceleyebiliriz manasına geliyor arkadaşlar. Burada da Reynolds number aslında <clears throat> hesaplarken kullandığımız denklemleri görmekteyiz. Ve burada aslında bu M306 dersinde biz esas olarak Mach number ve Reynolds number üzerine bir hesaplamalar yapacağız. Ve bunlar hakkında genel hakkında hesaplamalar yapıp bunların sonuçlarına göre yorumlamalar yapacağız arkadaşlar. Diğer sayıları ise kullandığımızda, yani göz önüne aldığımız konseptte ise daha çok benzerlik konsepti arkadaşlar. Benzerlik konseptinde ise şöyle düşünelim. Elimizde çok büyük boyutlu bir tasarım yapmamız lazım. Ve bunun bir prototip olarak tasarlanmış hali var. Ve biz bu prototip için uygun ortamı sağlayamıyoruz. Yani deney ortamını sağlayamıyoruz. Bu prototipin çok küçük bir modelini tasarlayıp, yani özellikleri aynı, tasarlanma özellikleri birebir aynı. Çok ufak bir prototipini tasarlayıp ufak bir alanda, bir deney ortamında bunu gözlemleyip verileri kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Buna bağlı olaraktan, yani buradaki numaralara bağlı olaraktan aslında ve sağda görmüş olduğunuz kriterlerin model ve prototip arasındaki sağlanabilirliği, ikisinde de aynı koşullar mevcut olduğu durumlarda biz aslında büyük modelinde, büyük prototipinde akış ve özelliklerini öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Küçük modelde ise öğrendiğimiz sistemde yani hızının, akışın hızının ne olması gerektiği, üstündeki kuvvetlerin ne olması gerektiğini hesaplayabiliyoruz. Bunu daha büyük modele de aslında uyarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu da benzerlik konseptinde solda görmüş olduğunuz birimsiz numaraları kullanabilmemizi sağlıyor. Ve bu sayede de hani herhangi büyük masraflara girmeden ufak çaplı çalışmalarla da yaptığımız prototipin <clears throat> özellikleri ve akışla ilgili kazandırdığı özelliklerle ilgili yorum yapabiliyoruz arkadaşlar. Genel itibariyle boyutsal analiz ve benzerlik bu şekildeydi. Boyutsal analizde elde ettiğimiz ve adlandırdığımız sayıları kullanıyoruz görmüş olduğunuz gibi.
Ve bunları yaparken birimi olmayan sayılar elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bunların nasıl hesaplandığı ve yöntemleriyle ilgili açıklamalar olacak arkadaşlar dersin içeriğinde. Hatta bu yani Reynolds number, Froude number, yani bu tarz herhangi bir sayılar bağlı olmadan da kendimiz denklemler yazıp birimsiz sayılar elde edebileceğiz arkadaşlar. Sistemin nasıl işlediğini ve hesaplamaların nasıl olduğunu yine ders içerisinde göreceğiz arkadaşlar. Ve bunların uygulamalarında yani benzerlik konseptinde oldukça fazla yapacağız ve hatta sınavlarda da sorulan bir konsept arkadaşlar. Diğer konseptimiz iç akış. Bir akış olduğunu düşünelim ama bunun bir boru içerisinde bir tüp içerisinde gerçekleştiğini düşünelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sol üstte mesela ilk akış girdiğinde ve içerisindeki akış durumunu görmekteyiz. Önce bir değişken pozisyon var ve sonrasında akışın artık şekil aldığı ve tüm akış boyunca stabil bir profilde olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Burada bizim incelediğimiz şey aslında esas olarak bir tüp içerisindeki akış gerçekleştiğinde biz enerji olarak, yani sistemdeki kullandığımız enerji, sistemin içindeki, tüpün içindeki aslında enerji kayıpları ne kadar, basınç değişimleri, hız değişimleri ne kadar ve bunların hesaplamalarını yapacağımız bir konsept arkadaşlar. Mesela yukarıda sağ üstte görmüş olduğunuz şu konseptte bir Bernoulli denklemi yazılmış ve burada aslında tüpün içerisindeki etkilerden kaynaklı, yani bu yüzeydeki sürtünme olsun, viskozite yapısından olsun, akışın özelliklerine bağlı aslında bir enerji kaybımız söz konusu. Mesela bu tüpün içerisindeki enerji kaybını hesaplayabilmek için yine sağda bir denklemimiz var. Bu denklemler de aslında tüpün özelliklerine göre, yani pardon, akışın özelliklerine göre şekilleniyor arkadaşlar. Çünkü akış türbülanslı ya da laminer olması durumuna göre, yine burada da Reynolds number'ın özelliğine göre aslında arkadaşlar sistemin içindeki enerji kayıplarını bulabiliyoruz. Burada göz atmamız gereken şey buradaki friction katsayısı, tüpün uzunluğu, tüpün çapı, akışın hızı ve yer çekimi ivmesi diyebiliriz. O hep aynı olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. Buradan aslında ve burada da yüzeyin yapısıyla ilgili, yani tüpün yüzey yapısıyla ilgili bir değerlendirme var. Ve Reynolds number'ın özelliğine göre aslında bu Moody chart diyagramından, hani bunu da görmenizi istiyordum açıkçası. Çünkü nereden nereden nereye nasıl hesaplayacağımızı anlayabilmek adına. Buradan yine Reynolds number ve tüpün özelliklerine göre, yapısına göre bir friction katsayısı buluyoruz. Bunu yerine yazdığımızda ise aslında biz Bernoulli denklemini tamamlamış ve çıkış durumundaki basıncı, hızı ve yüksekliğine göre yorum yapabiliyoruz arkadaşlar. İç akıştaki özellikler aslında akışın durumuna göre, özelliğine göre bizde bir sistemin enerjiyle ilgili yorum yapabilmemizi sağlıyor arkadaşlar.
Genel itibariyle bunun konsepti bu şekildeydi. Hani farklı şekillerde enerji kayıpları var. Pompa sistemi kullandığımızda enerji artışı var. Yani sistemdeki head diyelim biz. Yani enerji dediğim şey aslında head. Yani sistem üzerindeki enerji için sıvının sahip olduğu enerji gibi düşünebiliriz arkadaşlar bunu. Yani iç akıştaki sistemin hesaplamaları ve yorumlaması bu şekilde. Biz sadece burada friction'a bağlı bir enerji kaybı, head kaybı gibi düşündük ama farklı şekillerde de enerji kayıpları olabiliyor. Yani vana kullanıldığında, boruda bir ani bir genişleme ya da daralma gözlendiğinde illaki sistemin enerjisinde, yani head'inde azalma gözleniyor arkadaşlar. Böyle çok farklı varyanttaki değişimleri de gözleyeceğimiz, hesaplayacağımız bir konsept bu. Yani konu başlığının içerisinde çok farklı bir iç akış olduğunda çok farklı şekillerdeki değişimleri de görebileceğiz arkadaşlar. Hesaplamalarını da çok güzel yapacağız. Yani öyle söyleyebilirim. Yüzey katman teorisi, yine bir akış söz konusu. Yine bir akışkan transferi var bir taraftan bir tarafa diye düşünebiliriz. Ve bu seferki akış transferi açık sistemde arkadaşlar. Yani herhangi bir tüp sistemin içerisinde akış gözlenmiyor. Burada gözlemlediğimiz şey aslında akışın dış yüzeyde gerçekleşirken ki yine akışın hızına ve durumuna göre biz buralarda belli bölgeler tanımlıyoruz arkadaşlar. Laminer bölge, geçiş bölgesi ve türbülanslı bölge olaraktan düşünebiliriz bunları. Buradaki durumlara göre aslında laminerli bölgedeki drag ve lift dediğimiz kuvvetler var. Bunların etkilerini görmekteyiz. Türbülanslı bölgede yine bu kuvvetler var. Ve bu da dış akışta olması durumuna göre yine şekilleniyor arkadaşlar. Aslında biz de burada yine bir akışı inceliyoruz. Yani akışın özelliklerini inceliyoruz. Akış özelliklerini dikkate alırken de Reynolds number'a göre, yani Reynolds number'ın belli bir sayıdan büyük ya da küçük olması durumuna göre laminer ya da türbülanslı diye yorum yapıp onun sonucunda belirli denklemler var arkadaşlar. Bu denklemleri kullanıp biz sistem üzerindeki hani bize aslında temel olarak ilgilendiğimiz lift ve drag force'lar olarak düşünebiliriz. Bunları değerlendirip bunların hesaplamalarını yapacağız arkadaşlar. Yani aslında akış özelliğini belirleyip o özelliklere bağlı olaraktan da biz sistem üstünde araştırmak istediğimiz ve hesaplamak istediğimiz özellikleri hesaplamaya çalışıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Diğer bir konseptimiz yani bu benim için yeni bir konsepti aslında arkadaşlar. Yani pompa konsepti şöyle düşünebiliriz aslında. Burada farklı çeşitlerdeki mesela sağdaki fotoğrafta alt tarafta görmüş olduğunuz spesifik hızına göre pompaların çeşitlerini görmekteyiz. Radyalden axial pompaya doğru, yani Farklı tiplerdeki pompa tiplerini ve spesifik speed'e göre dağılımını görmekteyiz arkadaşlar. Burada bizim yorumlamamız istediğimiz şey, yani yapmamızı istenen şey, bize gereken özelliklere göre, head'ine göre, yani pompanın sistemdeki gereken head, yani enerji sistemine göre pompanın özelliklerini değiştirebilmemiz ve hangi özellikle pompanın nerede kullanılacağını tahmin edip bilebilmemiz ve yorumlayabilmemiz isteniyor aslında arkadaşlar. Yukarıda bir verim grafiği görmekteyiz arkadaşlar. Yani hangi pompanın ne kadar verimli olduğunu gösteren bir grafik. Bu da yine pompaların özelliğine göre değişebilmekte. Yani esasında bu sistemin nasıl olduğunu biraz bize çağrıştırmak için göstermekte arkadaşlar. Biz burada sadece pompaların yani özelliğini ve gerektirmesine göre hangisini kullanacağımız değil, pompaların kullanım şekillerine göre seri bağlı ya da paralel bağlı olmasına göre yine bizde bir farklı head, yani farklı enerji transferleri gerçekleşecek, farklı discharge miktarları gerçekleşecek, yani yolladığı sıvı miktarı değişecek arkadaşlar. Bunlara göre yorum yapacağız. Bizde sistem curve dediğimiz, yine sol tarafta görmüş olduğunuz sistem curve dediğimiz aslında sistem için gereken transfer ve head miktarı, yani ne kadar transfer ettiğimizde ne kadar enerji kullanmamız gerektiğini gösteren, ihtiyacımız olduğunu gösteren <clears throat> affedersiniz arkadaşlar, bir sistem curve'ümüz var. Pompa curve'ümüzde yine akışa bağlı ve head'e bağlı bir curve'ümüz, yani grafiğimiz var arkadaşlar. Bunların yani belirli kesişim noktaları ve belirli kriterleri göz önüne alaraktan hesaplamalar yapacağız. Yani pompaların özellikleri değiştiğinde, vana açılıp kapandığında veya sistemdeki borunun yapısı değiştiğinde, operating sistemin, çalışan sistemin yine curve'ü değiştiğinde, grafiği değiştiğinde biz her seferinde pompanın çalıştığı pozisyon ve hızını değişiyor arkadaşlar. Buna göre analizler yapacağız. Benzerlik konsepti yine pompa sisteminde de var arkadaşlar. Aynı pompanın kullanılıp farklı hızlarda kullanılması bize farklı discharge, yani farklı miktarda, farklı volümde, farklı hacimde bir sıvı gönderişi ve buna bağlı olaraktan da farklı head'de bir sıvı gönderilişi olacak arkadaşlar. Bunları hesaplayacağımız ve türbin sistemleri, yani makine türbin makineleri, yani türbinli sistemler hakkında bize genel bir fikir sunacak arkadaşlar. Bunun konsept olarak bir pompa çalışırken, yani farklı tipte pompalar çalışırken biz aslında nelere dikkat edeceğiz, nasıl bir yol izleyeceğiz, hepsini bize açıklayacak ve yani bu konuda da bizi aslında aydınlatacak ve fikir sunacak bir ders içeriği olacak arkadaşlar bu konsepte.
Diğer ve son konseptimiz, bu da biraz yorumlaması yani benim açımdan zordu ve hani gözlemleme şansı çok olmadığı için sadece hayal ürünü olduğu için yani benim açımdan öyle söyleyebilirim. Burada da yani yorumlaması biraz beni zorlamıştı açıkçası arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Mach number'a dayalı bir sınama şeyimiz var burada. Mach number'ın büyüklüğü yani birden büyük ya da küçük olmasına göre ve akışın gerçekleştiği yere göre, nozzle ya da diffuser olmasına göre sistemin özellikleri değişiyor arkadaşlar. Bunlar hakkında yorum yapacağımız bu nozzle diffuser sistemlerin birbirine bağlantılı olduğu yerlere göre veya birbirine göre hani pozisyonlarına, konumlandırmalarına göre sistemleri yorumlayacağız ve hesaplamalar yapacağız arkadaşlar. Bunun çok fazla hesaplamalar olduğunu hatırlıyorum. Yani konsept olarak ilk başta kolay başlayıp sonrasında çeşitlendiği ve biraz böyle konseptsel olarak doğru yaklaşabilmemizi istenen bir ders içeriği olacak arkadaşlar. Yani doğru şekilde yorumlayabilmek için yani belirli kriterlere göre göz önünde almamız lazım arkadaşlar. Bunları yani dersin içeriğine girdiğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani sıkıştırılabilir akış içeriği de bu şekilde olacak. Yani fark ettiğiniz üzere hani akışın farklı tiplerinin ve hani değişik akış özelliklerine göre birçok inceleme yapılıyor bu derste. Yani şöyle açıklayayım bu dersin genel içeriğini. En başta bize birimsizleştirmeyi öğretiyorlar arkadaşlar. Çünkü yapacağımız işlemleri daha kolay hale getirip daha sistematik şekilde yapabilmemizi sağlıyorlar arkadaşlar. Bunun sonrasında akışlarda yani iç akışta ve dış akıştaki özelliklere bağlı bizim merak ettiğimiz ve araştırmak istediğimiz özellikleri ve bunları farklı boyutlarda da uygulayabilmemizi sağlıyorlar aslında. Çünkü sistemlerin hani çok büyük bir sistemin uygulanabilmesi ve test edilebilmesi biraz daha zordur. Mesela çok büyük nakliye için kullanılan gemiler olduğunu düşünelim arkadaşlar. Bunları test yapmamız biraz zor ama bunun küçük bir modelini test edebilmemiz, yani test yapabilmemiz ve üstündeki kuvvetleri hesaplayabilmemiz daha kolay ve bunu büyük sisteme uyarladığımızda ise yine bu boyutlandırma ve akıştaki özellikleri kullanaraktan hesaplayabilmemizi sağlanıyor arkadaşlar. Hani böyle bir avantaj sağlıyor. Diğer bir konseptimiz pompa sistemi. Yine bir akış söz konusu. Hareketli bir dinamik sıvı sistemi söz konusu. Burada ama pompanın özellikleri nelerdir, nasıldır? Yani herhangi bir pompa çalıştığında ki sistemin nasıl işlediğini bize açıklıyor arkadaşlar. Ve son konseptimiz yine bir akış söz konusu ama bu sefer de sıkıştırılabilir bir akışımız var. Bu sıkıştırılabilir akışta ise sistemdeki aslında hızlanmaya bağlı, yani Mach number'a bağlı aslında sistemin nasıl değiştiğini ve buna bağlı özelliklerin neye göre şekillendiğini gösteriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu dersin içeriği sadece akış üzerine oldu. Yani hareketli dinamik bir akışkan üzerinden sistemlerin analizi yapıldığı bir ders içeriği olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Umarım severek istediğiniz bir konsept olur. Yani ders içeriği olur. Yani sistemlerin yoruculuğu olmaz umarım üstünüzde. İlk gördüğünüzde şaşıracağınız ama sonrasında yine he bu böyleymiş, şu şöyleymiş gibi pozitif şekilde geri dönüt alacağınız bir ders içeriği olacaktır arkadaşlar. Beni zaman ayırıp dinlediğiniz için ve yani ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir ya da açıklayıcı olabilmişimdir. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayatta başarılar dilerim.